Ve sizler, o gün ayetler sizin omuzlarınızdan söz ediyordu. Başörtüsünü bir sancak gibi yapan Eliftiniz. İnce ceylan derisinde sülûs yazılarla süslü nur ayetlerinin şavkıydı dalgalanan. Üç küçük ağaç dallarını size dönüp çiçeğe döndü o gün. Rüzgar bazen pervaz ediyor, ince beyaz çiçeklerin arasından süzülüp sizin başörtünüzde duruluyordu. Ve derken gökte güneş gelip başınızın üstünde durdu. Hüznün şerefelerinde mavi ezan çiçekleri açıldı. Siz bir zulmün üzerine yürür gibi yürüdünüz. Siz ayetlerde omuzlarından söz edilenlersiniz. Siz yeryüzünün bütün meydanlarında başörtüsünü birer sancak gibi taşıyanlarsınız. Siz iffet ve namus timsalleri, yeryüzünün zümrüt parıltılarısınız. Siz yeryüzüne sığmayan iman çağlayanlarısınız. Ve sizler bacılarım, başörtüsü için çile çeken, gözyaşı döken bacılarım, Allah yolunda her türlü tehdide, işkenceye, zulme göğüs geren, dövülen, horlanan, sözlerinde, özlerinde, gönüllerinde imanın nurunu dalgalandıran, Allah için seherlerde kanlı gözyaşları arş-ı alaya dayanmış sizler, bacılarım, sizlere selam olsun. Ve sizler öyle kimselersiniz ki Allah ve Resulünü dünyadan ve dünyadakilerden üstün tutanlarsınız.
Sizler Allah'tan ümit kesmeyenlersiniz. Sizler dertlerini sessiz beyaz dilekçelerle Allah'a sunanlarsınız. Sizler istediklerini yalnız ve yalnız Allah'tan isteyenlersiniz. Ve sizler Allah'ın mahşerdeki hesabını unutup size alaylı gözlerle her türlü acımasızlığı yapanların yüzüne şanlı direnişinizi tokat gibi çarpan Sümeyyelersiniz. Sizlere selam olsun. Bakın, duyuyor musunuz? İşte ecdadın sitemkar sesleri. Şanlı ecdadın mezarlarında kemikleri sızlıyor. Vatan için, millet için, bayrak için, Kur'an için, başörtüsü için, namus için can vermiş, şehit olmuş şanlı ecdad. Bizler, ümmetin erkekleri boynumuz eğik. Ama onlar, onlar medar iftiharlarınız. Mezarlarında rahat uyumayan yüz binlerce şehidin alkanları. Bacım inan ki senin başörtüsünde gül bahçesine dönüşmüş. Onların kanları boşa akmamış. Onlar gül bahçelerini sulayan Eyyub el Ensariler, Ulubatlı Hasanlar, Sütçü imamlar, Akifler. Ey Sütçü imam! İki bacımızın yaşmağını aldılar diye Maraş'ı kana buladın. Heyhat! Gel gör ki şimdi senin şuuruna ne kadar da muhtacız. Hakkını helal et. Senin emanetine sahip çıkamadık. Senin huzurunda duracak yüzümüz yok. Bacılarımızın, kızlarımızın derdine derman olamadık.
Onlar okumak istiyorlar. Ama gel gör ki senin torunlarını başörtülü diye sokmuyorlar okullarına. O gün Fransız, İngiliz, Yunan dölleri bayrağa, başörtüsüne, namusa el uzatıyordu. Bugün adı Müslüman olan Mehmetler, Ayşeler maalesef birer başörtüsü celladı kesilmişler. Başörtüsünü düşman bellemişler. Bacımın iffeti batmakta rezilin gözüne. Acırım tükrüye billahi, tükürsem yüzüne diyor merhum Akif. Reziller görevlerini yapıyorlar. Peki ya bizler? Adı Müslüman olan bizler. Lafı gelince mangalda kül bırakmayan bizler. Üzerimize sanki ölü toprağı serpilmiş. Evlerimizdeki rahat koltuklarımızdan onların gözyaşlarını izliyoruz. Utanmadan, utanmadan. Ve sen okula alınmayan, gözyaşları arş-ı alayı titreten bacım, bakamıyorum yüzüne, utanıyorum. Sana karşı vazifemi yapamadım, beni affet. Biliyorum, o her şeyin hesabının hakkıyla sorulduğu yerde yakama yapışacaksın. Sana diyecek sözüm yok. Tükür, tükür yüzüme bacım. Tükür, tükür. Benim şahsımda adı erkek diye geçinenlerin hepsinin yüzüne tükür. Ah bacım, senin gözyaşlarını görecek gözlerimizin önünde şimdi neler var neler. Paralar, altınlar, evler, dünyalıklar. Senin yaşadıklarını hissedecek yüreğimizde öyle bir pas var ki kapkara, kalplerimiz ise taş kesilmiş, kas katı olmuş.
Ah bacım ah! Ama sen yine de üzülme. Her gün beraber olduğun insanlar, hem de adı Müslüman olan bunca insan, annen, baban, kardeşlerin, bizler, kısacası hepimizin bu kayıtsız hali, lakayt hali seni düşündürmesin, ağlatmasın. Bizler vazifemizi yapamasak da sen yine de üzülme, ümit var ol.